Hacı dayı. Bak orada büyük var ha.
Lazım olanları aldılar. Oraya koyduk işte. Konuş biraz.
Ne zaman oldu burası?
Vallahi hissetmiyoruz her gün, her zaman, her dakika yani.
Günden güne çökmeler fazlaca patlak seslerini.
Evet.
Haklı بتوقف خيي ابي توقف.
Masraf değil.
Hayır, ne masraf? Hayır.
Yok canım yok.
Yukarıya bak zaten, yukarıya. Şey çatlamış. Yani orada mesela o zaman hiç olmazsa aşağıdaki kişi görür.
Şuradan gelip çekin daha iyi olur. أنا بقول لهم هالحديدات.
Vallahi bir 5-6 aydır, son 5-6 ay baya bir hızlandı. Oturulmayacak hale geldi. Yukarıda şu an 5 aile oturuyor. Yani biz bundan 8 ay 9 ay önce baya bir güçlendirme yaptık. Komple şu binanın etrafını eştik ve hepsi perde yapıldı. Ya bir sürü masraf koymamıza rağmen gene çatlamalar devam ediyor. Korkulacak bir şekilde artık oturmaya şey yapamıyoruz, cesaret edemiyoruz. Son bir aydır kolonlar dahi çatlamaya başladı. Daha önce kolonlar çatlamıyordu. Şimdi bütün kolonlarımız hepsi çatlamış. Bir an evvel bir araştırılsın. Bize yardımcı olsunlar. Çünkü bizim gidip de başka yerde oturacak durumumuz yok.
Yani korkudan artık ablamgil evine gelemiyor, geçemiyorlar. Ama
2.30'da biz yatarken kalktım, komşular bize gördü yani yetiştik bize baktı ne olmuş size dedi, cam patladı, ev çöktü.
Yani uyanmadım sabaha kadar.
Tabii ki büyüklerimiz de ellerini uzatsa yani memnun oluruz.
Vallahi.
Fakirler bir şey yapamıyorlar. Gidecek yerleri yok.
Yaklaşık bir yıldan beri çok büyük zararlar görmeye başladık. Bizim amacımız yüksek makamlardan buranın incelenmesine, vatandaşlarımızın zor durumda kalmamasından her sene evlerine masraf koyuyorlar. Bu masraf, yani buranın incelenmesini istiyoruz. Vatandaşlar mağdur durumda kalıyorlar. Yardım bekliyoruz. Kiminin garip, kiminin işsiz, kiminin hasta. Terk edildi yani.